Üzülüyoruz, bir tarihimiz e, mahvoldu.
Denizli'de tarihi okul binası alevlerin arasında kaldı. İtfaiye ekipleri yangını can kaybı olmadan söndürdü.
Bir can kaybının, bir yaralının olmaması en büyük sevincimiz.
Çal ilçesindeki Gazi Paşa İlk Mektebi'nde bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Ahşap binayı alevler sardı. doksan bir yıllık tarihi yapının çatısıyla ahşap kısımları tamamen yandı. İtfaiye ekipleri olaya müdahale etti, yangını söndürdü.
Toplamda yangınımıza on dört araç, otuz altı personelimizin müdahalesi gerçekleşti. Takriben bir buçuk saat içinde yangını kontrol altına aldık.
Şimdi ise yangının çıkış nedeni araştırılıyor. Tarihi yapı bin dokuz yüz doksan dokuz yılından bu yana öğretmen evi ve halk eğitim merkezi olarak kullanılıyordu.